Baja sezonu başlıyor. Hazır mısınız? Baja sezonu başlıyor. Baja sezonu başlıyor. Alternatif Spor'un merkezi Mustafakemalpaşa 10-12 Haziran tarihlerinde yurt içi ve yurt dışından çok sayıda sporcuya ev sahipliği yapıyor. Yarışseverler heyecan ve maceranın zirve yaptığı seyir zevki yüksek bir mücadeleye tanıklık ediyor. Baja sezonu başlıyor. 2022 TOSFED Baja Kupası'nın ilk yarışı 11 Haziran Cumartesi saat 11.30'da Mustafakemalpaşa Belediyesi önünde start alıyor. 580 kilometrelik zorlu yarış doğa harikası Suuçtu Şelalesi bölgesinde başlıyor. Heyecan dolu Baja Kupası yarışlarına bütün yarışseverleri bekliyoruz.